Bazen dua ettim. Cevap gelmedi. Sabrettim ama değişen hiçbir şey yoktu. Ağladım, kırıldım. Ama yine de pes etmedim. Çünkü biliyordum. İmtihan varsa Allah seyrediyor demektir. Ve Allah sabredenleri asla yarı yolda bırakmaz. Geceleri gözyaşıyla geçti. Gündüzleri yalnızlıkla. İnsanlardan değil, yalnız Rabbimden medet umdum. Ve gün geldi, o kapalı kapılar bir bir açılmaya başladı. Kimse bana inanmadı, ben de kimseye sığınmadım. Yalnızca Allah'a sırtımı yasladım. Ve şimdi diyorum ki, zorlandım, evet, ama pes etseydim bugün burada olamazdım.